Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobil'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Van Basten F C'deyiz. Neden Van Basten F C'deyiz? Bugün Perşembe ve gelen Epic kutusu, aslında Epic değil Showtime diyebiliriz herhalde. Şöyle geri gelelim. Bu kutu geldi bugün arkadaşlar. Pek de heyecanlandırıcı değil açıkçası. Mane dışında, ya Mane, onun dışında da belki yani Lookman, onun dışında arkadaşlar heyecanlandırıcı değil. Böyle aman aman hoşumuza da gitmedi. Yani bu haf-, bu ay Talisca, e, Shomurodov, Shomurodov, Ederson ve Çer, Çeri mi? Nasıl okunuyor lan? Çerni gelmiş. Aynen. Bu dört oyuncu gelmiş. Bu ay biraz şaşırdım lan. Farklı oyuncular gelmiş gerçekten. Yani Osimhen falan göremiyorum. Böyle hani farklı oyuncular gelmezdi. Bu bildiğim kadarıyla oylamayla yapılıyor. Genelde yani çoluk çocuk veriyor zaten. Herkes de aynı oyuncuya oy verdiği için hep aynı tarz kartlar geliyor. Ama bu ay gerçekten bir farklılık olmuş. Farklı tür bir kartlar gelmiş. Hoşuma gitti o yüzden. Ama arkadaşlar bizim işimiz burada da değil. Gördüğünüz gibi Player of the Week kutusu geldi. Şöyle tümünü gör diyelim. Arkadaşlar Dembele, Mbomu, Brian nasıl okunuyor bilmiyorum yani. M Brian diyelim biz. Brian var, Dybala, Asensio. Burada Player of the Week kutumuz var. Lobotka da var gördüğünüz gibi. Bu haftaki Player of the Week kutusu gerçekten güzel. İş yapacak çok güzel oyuncu var. Özellikle üç oyuncu çok iyi gelmiş. Hatta dört diyebilirim. Hatta orta kafacılar için de bir oyuncu var. beş diyebilirim yani. Şöyle Dembele kartı, fırsatçı golcü sağ ayak, ofansif farkındalığı, top kontrollerini görüyorsunuz. Pas özelliği biraz düşük, takıma koysak yetmiş altı yetmiş yedi falan olur. Yani bu biraz üzdü beni ama yine de bence iyi pas atacaktır. Çünkü Dembele'nin yazılımında var abi. Adam iyi pas atıyor yani. Bence bu kartı da iyi pas atar. Big Time'ı Ballon d'Or'u kadar olmasa da iyi pas atacaktır. Hız hızlanması da bu şekilde. Takıma koyduğumuzda bu özelliklerin hepsi üçer dörder artacak arkadaşlar. Hatta beş altı artan olur mu bilmiyorum ama artan özellikleri olacak. Gerçi boost olmadığı için üç artar muhtemelen. Bizde bir de Capello falan da yok. Deschamps var. Çift vuruşu, ayak çalımı dönüşü var. Bu da bizim için yeterli zaten. Dembele'de bir Marsilya yok. Onu da zaten çok kullanmıyorum ben. Ya gerektiği yerde değil de daha çok keyfine kullanıyorum. Burada Brian var. Bu da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aynı Dembele'nin özellikleri. Hiç değişen bir şey yok. Tabi Dembele kadar etkili olur mu? Oynatınca göreceğiz çıkarsa. Ama bunu da çıkarırsanız bir şans verin. Bu da kesinlikle çok sağlam kart. Bunun da aynı şekilde çifte ayak çalımı ve dönüşü var. Sadece iş yapacağını düşündüğüm oyunculara bakacağım. Dybala'nın da özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Yani Dybala kartı da bence keyifli gelmiş. Aynı şekilde Dybala'nın da çift vuruşu var. Bence bu kart da çıkarsa çok iş yapar. Burada orta kafacılar için bir kart gelmiş. Füllkrug. Burada gördüğünüz gibi kurnaz, bir seksen dokuz boyu var. Bitiriciliği, kafası var. Hızı falan da çok iyi değil ama yine takıma koyunca fena olmayacaktır. Kafa becerisiyle gelmiş. Uzak mesafe şut çekme, akrobatik bitirişi de var. Hava üstünlüğü de var arkadaşlar. Süper yedek bir de.
Füllkrug tam kafacılar için ya. Orta kafa kullananlar yani Füllkrug'u değerlendirebilir. Burada Lobotka kartımız var. Stanislav Lobotka. Bu kart da çok keyiflidir arkadaşlar. Zaten özellikleri çok iyi. Defansif farkındalığı da takıma koyunca yeşil olacaktır diye düşünüyorum. Yani bizde çift boost menajer yok. Tek boost Deschamps var. Onda muhtemelen iki artıyor ama üç artıyorsa yeşil olur farkındalığı. Defansif özellikleri hoşuma gitmedi bu Lobotka kartında ama ya oyunda bir bug'ı var abi. Kesinlikle çok iş yapan bir kart. Bu yüzden bu da çıkarsa çok mutlu oluruz. Ama çıkmasa da sıkıntı yok. Bende zaten Lobotka var. Evet arkadaşlar. İş yapacağını düşündüğüm beş kart bunlardı. İnşallah Dembele'yi çıkarırız. Bu hesapta bir Dembele yok. Van Basten F C'de e, Van Basten, Zlatan gibi kartlar var. Rume Mbappe de var ama Dembele ilaç gibi gelir. Ya Brian de çıksa okeyim ama Dembele'yi de istiyorum yani. Şimdi hazırsanız ücretsizimiz var. Ardından da MyClub'da top açacağız. Haydi bismillah diyelim. İlk ücretsizimizi vurduk. Haydi oyun. Kim bu? doksan üç forvet. Füllkrug mu Brian mı? Füllkrug. Füllkrug geldi. Hoş geldin Füllkrug. Yani ben orta kafa çok oynamıyorum arkadaşlar ama bu hesapta gerçekten orta kafa için de bir kart yok. Bu yüzden Füllkrug fena değil. Hoş geldin diyelim. En azından o saydığımız beş oyuncudan biri geldi. Şimdi arkadaşlar kaldı üç yüz MyClub. E, zaten para yatırılmayan hesaplarda hep derim Player of the Week'lere yönelin diye. Biz de burada şimdi Player of the Week açacağız. Haydi bismillah. Hoca verirsin be. Dembele'yi verirsin ya. Brian mı geldi? Şey. Kaleci geldi. Allah kahretmesin, geç. Geç, moralim çok bozuldu, geç. İki top kaldı. Bence bir Dembele ya da Brian yapıştıracak ya. Haydi lan. Haydi lan. Dembele'yi istiyoruz ya. Dembele mi? Dembele mi? Abi Dembele geldi. Dembele değil mi bu? Dembele geldi. İşte bu ya. Abi çok istiyordum ya. Sakallara bak, artist. Yani yüz My Club'ımız var kaldı. Daha fazla devam etmeye gerek var mı? Yok ya. Daha fazla devam etmeye gerek yok. yüz My Club'ı da Mane ile ezelim. Hadi Mane'yi açalım bir tane. Belki tek atarız şansa bala. İptal edelim şöyle. Bastık. Çıkmayacaktır da. Oğlum! <laughs> Lookman geldi. Lookman geldi. <laughs> Abi. Oğlum sabah sabah kafayı yedirtme bize ya. Sabah sabah kafayı yedirtme bize ya. Lookman geldi abi. Ben nasıl bir böcek oldum ya. Lookman geldi oğlum. Oha. Boşluk kollayan gelmiş. Kesin O O S oynuyordur. Kesin. Abi süper ya. Oğlum inanılmaz keyfe geldim. Dembele Lookman yapacağız beyler. Oyun planı diyelim. <laughs> Abi keyfe geldik. Yemin ederim keyfe geldik. Alınma sırası dedik. Gördüğünüz gibi Dembele Lookman. Yani Dembele'yi şöyle yedeğe alalım. Ee, kimi kesebiliriz burada? Aa, Haaland'ı keselim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Güzel.
Lookman'ı da alacağız tabii ki. Lookman da bizim için müthiş bir kart. Şöyle Lookman'ı da ne yapabiliriz? Neymar yerine koyalım. Aynen. Ya iki boşluk kollayan mı yapsak? Hadi bugün iki boşluk kollayan oynayalım. Keyifli olur. Lookman'ın önce seviye antrenmanı diyelim. Şöyle direkt otomatik diyeceğim. İlerleyelim. Güzel çıkardık. Şimdi güçlendirici üretimi diyelim. Ee, yüz yetmiş dört yani aslında rastgele bassak daha mantıklı ya. Orta. Neye veriyor? Pas, falso, hız, dayanıklılık. Ama abi önce bir adamın özelliklerine bakalım, ona göre veririz. Şimdi dur. bir yetmiş dört boşluk kollayan oyuncu, sağ ayak Lookman. Bu Lookman şeyde Atalanta mıydı? O tak, o Lookman mı yani? Bildiğimiz Lookman mı? Bu yorumlara yazarsanız sevinirim. Tipi çok benziyor. Herhalde o Lookman ya. Bilmiyorum ama boşluk kollayan gelmiş. Ofansı bu şekilde. Teknik özellikleri bu şekilde. Pas, bitiriciliği de bu şekilde. Bitiriciliği çok düşük. Ona ayar geçeriz. Hızı çok iyi. Şut gücü iyi. Denge dayanıklılık var. Fiziksel temas yok. Şimdi baktığımız zaman çift vuruşumuz var. Allah'tan o var. Çok iyi oldu. Taban kontrolü dinamik depar. Yani bu becerileri de var. Arkadaşlar ayak çalımı ve dönüşü yok Lookman'ın. Ayak çalımı ve dönüş çıkarmak lazım. O da A kondisyon ama ben şöyle güçlendiriciden bir daha basacağım. Bitiriciliğe versin abi. Basalım. Top taşıma. Bu neymiş? Hı, yok. Zaten teknik özellikleri iyi. Şut çok iyi. Tamam. Aynen şutuna vermesi çok iyi oldu. Bak bu iyi oldu. Şimdi şöyle bir oyuncu ilerlemesi diyelim. Tekniği çok yüksek. on yapabiliriz arkadaşlar. Pası iyi. Pasını çok öldürmeyelim. Ee, nesi fazla bunun? Yani tekniği aslında şöyle yapabiliriz ya. Tamam, bunu da gerisini e, bitiriciliğe veririz. Kalanı da şuna verelim, hadi bir şey olmaz. Şimdi bir daha bakalım karta. Gördüğünüz gibi overall'da düşmedi. E, ofansı seksen altı, teknik özellikleri bence hala iyi. Pas özellikleri böyle, bitiricilik seksen dokuz. Şimdi iyi oldu işte. Hız hızlanması da bu şekilde. Yani O O S için doksan bir hız bir tık yetersiz kalabilir ama sıkıntı yok ya. Lookman'dır abi, oynar. Hiç sıkıntı değil. Şimdi önce arkadaşlar uzmanlık haklarımı diyeceğim. Ben beceri basmıştım bazı oyunculara. Duruyor mu bilmiyorum. Filtrele. Beceri eklendi. Ayak çalım ve dönüş diyelim. Şu baktığımızda Raspadori'ye çıkarmışız ama Raspadori'de arkadaşlar oyun tarzı geriye gelen forvet. Raspadori'yi harcamak istemiyorum. Benim şöyle ek yedek oyuncularda beceri bastığım aynen. Şöyle diyelim. Filtrele. Ee, oyuncu becerileri, ayak çalım ve dönüş var mı acaba? Hiç yok. Bu çok kötü oldu. Gördüğünüz gibi bir yedi tane oyuncu aldım ben. Şöyle en aşağıdan başlayalım. Beceri diyelim. Bir tane seçmeli verelim bakalım. Top sürme dedik. Bastık. Çift vuruş verdi. Çok iyi. Tamam, bu oyuncuyu mesela ek yediye atacağız arkadaşlar. Bakın bunu Lookman'a bassaydık çiftimiz boşa gidecekti. Öyle düşünün. Şimdi yine beceri antrenmanı dedik. Bastık. Rastgele dedik. Top sürme. Bastık arkadaşlar. Ayak çalımı ve dönüş. Harika. Çok iyi oldu arkadaşlar. Tamam, ayak çalımı ve dönüşü çıkardık. Şöyle Lookman diyelim. Geri kalan oyunculara da şimdi birlikte basarız. Önce bir pozisyon aktarımı diyelim de. Oyuncu birleşimi.
Ee, şöyle filtreleyeceğiz. Ayak çalım ve dönüş zaten filtreli bu oyuncu. Yine kontrol edelim. Aynen, ayak çalım ve dönüş. Basıyoruz Lookman'ı arkadaşlar. iki yüz elli K G P ve gördüğünüz gibi Lookman kartı ayak çalım ve dönüşte eklenmiş oldu. Beceri dediğimiz zaman aynen öyle abi, çok iyi. Şimdi geldik buradan çift çıkarmış. Zaten buna çift çıkarmıştık değil mi? Aynen, kalan becerileri de hemen hızlıca birlikte verelim arkadaşlar. Belki güzel şeyler çıkar. Ardından bunları ek yedeğe atacağız. İleride karıştırmamak için. Tekrar geldik. Ya karıştırmamak değil de yanlışlıkla silmeyelim diye. Şöyle bastık yine. Süper yedek verdi. Fena değil. Şöyle beceri antrenmanı dedik. Bir daha bastık. Bakmadan pas. Bastık. Dalan şut. Eyvallah. Bir daha geldik arkadaşlar. Beceri. Bastık. Mücadele ruhu. Arkadaşlar bu şekilde oyuncuları da ek yedeğe yolluyoruz. Çünkü ileride sileriz falan, düşük seviyeli oyuncu. Burada gördüğünüz gibi bütün beceri bastığımız oyuncular gözüküyor sıfırladığımız zaman. E, sıfırlayamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz beş tane oyuncuda farklı farklı beceriler var. Çift dokunuş bir tane var ama galiba. Bildiğim kadarıyla bakalım kaç çift varmış. üç tane çift dokunuş varmış. Bakın gördüğünüz gibi üç tane çift dokunuşumuz var yedekte. Ya bu, bunu yapmak çok daha mantıklı oluyor. Özellikle bu oyuncuya bastığınızda sanki bir tık daha güzel beceriler veriyor gibi. Yani bir arkadaş söylemişti bize, biz de yapıyoruz. Bir de Dembele'yi kadroya koyduktan sonra özelliğine bakmadık. Dembele'ye de bakalım. Ofansı bu şekilde, teknik özellikleri bu şekilde. iki artmış bu arada. Bazı özellikleri üç artmış. Anlamadım. Bitiriciliği üç artmış. Güzel. Falso seksen iki. Hızı doksan iki, hızlanması doksan üç. Bu şekilde Dembele kartı da bayağı iyi. Var ya, fena keyif alacağız. Klasman istatistiğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Van Basten F C'de sıfır lose'la birinci klasmana çıkmıştık. Hazırsanız maça geçelim. Sistem rakibimizi belirledi. dört diş üç diş arası bir rakip geldi. İlerleyelim bakalım. Rakibimiz nereden nerelerden geliyormuş. Ordu Spor yüz altmış altı K iki Koulibaly iki adlı bir rakip geldi. Bugün ilk luzumuzu alabiliriz ama çok güzel bir galibiyet de alabiliriz. Yani inşallah keyifli bir maç olur. Form durumumuz bu şekilde, gayet iyi. Rakip takıma bakalım. Rakibimiz dört üç bir iki uzun topla kontrol oynuyor. Ee, takımına baktığımızda açık verebilir. Ama farklı değişik bir takımı var. Çok geniş bir takım var yani. Evet arkadaşlar, rakip Haaland'ın vuruşuyla maç başladı. Ronaldinho, Dembele alamadık şimdi. Costa Curta. Kapattık orayı Gullit. Gullit. Costa Curta aldık şimdi. Lookman. Lookman. Çektik topu. Lookman. Ya iptal edemedim oğlum. Kendi yarı sahamda bazen unutuyorum uzaklaştırma olduğunu. Çok şut fake'e alıştığım için. Tchouaméni tık indiremedik. Lobotka şimdi Dembele. Dembele Lobotka.
Lobotka Dembele. Dembele bıraktı pasını. Rummenigge alırdık be. Edmilson, Gareth Bale. Bale tehlikeli bir oyuncu. Bale bıraktı şimdi Haaland. Aldık topu. Nesta. Tchouaméni'den Rummenigge. Rummenigge. Şöyle gördük aradan Cruyff. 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 Ah be ulan Bergami, senin ben ense köküne. Lookman bırakamadık. Şimdi Messi. Messi güzel gördü. Haaland. Erling Haaland. Alamadık top Ronaldinho. Kimi açacak ki abi? Gullit'i açtı. Var ya, rakibin taktiği çok tehlikeli arkadaşlar. Şimdi Nesta, Lookman. Lookman bıraktı pasını. Tamam, Rummenigge. Rummenigge verdik pasımızı. Dembele. Lookman. Ah be ya abi. Yemin ediyorum şanssızız ya. Rummenigge, Lobotka, Dembele, Rummenigge. Rummenigge ya yatırdık ama. Yatırdığımız adama çarptı top. Lookman. O da gördü şimdi Lobotka. Lobotka. Tchouaméni. Rummenigge. Dembele, Lookman. Lookman. Thuram'a çarptı top. Lan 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 lan. Oğlum rakip de iyi savunma yapıyor. Güzel geçti Messi. Messi. Lionel Messi. Şimdi Gullit. İptal ediyorum ama ettim evet. Costacurta, Lookman. Lobotka. Dembele. Dembele, Lookman. Lookman, Lobotka. Lobotka, Cruyff. Cruyff bıraktı pasını. Rummenigge. Lan tekte topuk pası falan versene Rummenigge. Ulan ya. Tekte verse orada Dembele'ye çift artı şut yapardık. Dembele atardı muhtemelen. İstatistikler bu şekilde arkadaşlar. Biraz kısır bir maç geçiyor. Rakip de çünkü çok yani savunmasını bayağı dikkatli yapıyor. Ama topu vermemeye çalışıyoruz. Aslında biz de oynuyoruz yani. İkinci yarı gol bulursak iyi olur ama bu rakibin gol bulmaması lazım. Dembele. Bıraktık pasımızı. Evet, bırakamadık. Öldük oradan. Lan oğlum oraya atacağını biliyorum ya. Cruyff aldık şimdi. Dembele. Bıraktı pasını. Lookman. Ya abi kafayı yiyeceğim. Lookman değerlendiremedik pozisyonu. Şimdi Tchouaméni. Tık. Rummenigge bıraktık. Dembele yine rakibe çarptı. Şimdi Lobotka bıraktık. Güzel kesti rakip. Ronaldinho. Haaland. Kötü top, kötü top. Nesta aldık şimdi. Lobotka, Dembele. Dembele bıraktık. Yine alamadık. Ronaldinho. Gullit aradan gördü. Şimdi Costacurta. Lookman bıraktık pasımızı. Dembele. Lookman, Dembele. Dembele, Lookman. Lookman tam pası verdim. Thuram'la iyi kaydı var ya. Saliba. Heyecanlıyım biraz. Cruyff. Rummenigge. Cruyff şimdi Lam.
Lam iptal ettik. Açtık tekrardan Dembele. Ya yapmayın abi, şunu yapmayın ya. Ya rakipteki rakip de insan ya. Rakibin de bir canı var ya. O nasıl orta? Tam açtı. Taze kan Dembele attı golünü. Harika. Çok seksi goldü. Ronaldinho şimdi. Bale. Bale. Kayamıyorum da anasını satayım. Lam'la kayınca etkili olmuyor. <laughs> Boyu kısa olduğu için. Tchouaméni şimdi Lookman. Dembele Lookman. Ya yapma ya. Gullit. Oğlum yemek istemiyorum. Zaten güç bela attım. Tchouaméni. Lookman. Lookman Dembele. Dembele Lookman. Lookman Dembele. Ama oyun çok ağır arkadaşlar. Onu fark ettim. Berbat şu an. Dembele sen bu çalımı nereden öğrendin ya? Oğlum çift yapsana. Değişik değişik hareketlere giriyorsun. Bale Lam. Lam Cruyff. Cruyff Rummenigge offside olabilir. Rummenigge. Dembele yapamadık. Şimdi Saliba. Costa Curta. Ah be. İnandım ne bileyim. Maçı bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. bir sıfır olsun bizim olsun mentality. Yani yapacak bir şey yok. Rakibimiz şut çekemedi ama defansta çok zorladı beni, bilmiyorum ya. A grafiği diyelim bu şekilde. Kullanıcı listesi. Rakibimiz en fazla iki K'da bitirmiş. Güçlü de bir rakipmiş ama akıllı yardım kullanıyordu. yüzde seksen akıllı yardım kullanıyordu arkadaşlar. on dört puan da bu şekilde almış olduk. İstatistiğimizde güzel devam ediyor. Lookman arkadaşlar ben çok beğendim. Çok keyifli karttı. Yani umarım çıkaranlar da keyif almıştır. Yani Lookman'la çok şut çektik. Direğimiz falan da var kaleciden sekip. Bence keyifli kart, kötü bir kart değil ama oyun ağırdı. O yüzden Lookman'la da pek bir şey yapamadım. Dembele ile de yapamadım. Oyun gerçekten ağırdı. Takımdan sonraki ilk maçım. O yüzden de ağır gelmiş olabilir bana ama ağırdı yani, onu söyleyeyim. Ben Lookman'ı da Dembele'yi de beğendim. İki karta çok hoşuma gitti. Dembele zaten bildiğimiz gibi de bir çalım öğrenmiş gerizekalı, onu yapıp duruyor. Çift dokunuş yapması lazım. Neyse sağlık olsun. Bu hesapla bugün akşam muhtemelen yayın açarım, onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.